Yağı omega üç demek. Son yıllarda ne kadar önemli olduğuna dair sürekli bilgi ediniyoruz. Bu nedenle size bu hafta balık ve balık yağı hakkında her anne ve babanın bilmesi gereken çok önemli on gerçek sunuyorum. bir. İnsan vücudu omega üç üretemez. Bu nedenle bitki veya hayvandan gelen omega üç kaynakları tüketilmeli. üç cins omega üç yağ asiti vardır. A L A, D H A ve E P A. A L A bitki kaynaklıdır. D H A ve E P A ise balıkta bol miktarda bulunur. Çocuğunuz balık yemiyorsa balık yağı vermenizi tavsiye ederim. iki. Çocuklar için önerilen günlük balık yağı miktarı üç yüz ile altı yüz miligram arasındadır ve daha fazla da verilebilir. üç. Omega altı ve omega üç tüketim oranı ikiye bir veya bire bir olmalı. Anne sütünde bu oran ikiye birdir. dört. Balık yağındaki D H E P A oranı bire ikiden ikiye bire kadar olabilir. Alacağınız balık yağı ürününde buna dikkat edin. beş. Beynin kuru ağırlığının yüzde altmışı omega üçtür. Bunun da yüzde doksan yedisi D H A'dır. Beynin kitlesel gelişimi ve de işlevi için omega üç çok çok önemlidir. altı. Gözlerimizin retina tabakasında çok yüksek oranda omega üç vardır. Çocuklarımıza yeterli miktarlarda omega üç vermezsek göz gelişiminin kalitesi bir o kadar olumsuz etkilenecektir. yedi. Yazın balık yağı verilmesi sakıncalıdır. Yanlış. Yazın balık yağı verilmesinde bir sakınca yoktur. Tek dikkat edilmesi gereken şey şudur. Morino balığının karaciğerinden elde edilen balık yağında, ki bu ürünün üstünde cod liver oil diye yazar, A ve D vitamini de vardır. Yazın güneşten aldığımız D vitaminini dikkate alırsak balık yağından da aldığı D vitamini fazla gelebilir. sekiz. Denizde bitki örtüsü tüketen balıklarda ağır metal seviyesi küçük balıkları yiyen büyük balıklara kıyasla daha azdır. Bu nedenle çocuklarımıza küçük balık yedirmek veya üretiminde küçük balık kullanan balık yağı tercih etmek faydalıdır.
İçinde en başta yer alan Arctic Sea, omega üç ve omega dokuz gibi temel yağ asitleri bakımından oldukça zengin bir kaynaktır. Göz ve beyinle ilgili sinir sisteminin gelişiminde ve sağlığında önemli yardımları olan Arctic Sea, kandaki kolesterol ve trigliserit seviyelerini uygun ve sağlıklı düzeyde destekleyebilen güvenli ve dengeli bir tamamlayıcıdır.
Arctic Sea içinde bulunan omega üç, Norveç'e ait sularda avlanan somon, hamsi, sardalya ve uskumru gibi derin su balıklarından sağlanır. Elde edilen balık yağı öncelikle moleküler olarak damıtılır ve civa gibi ağır metallerden arındırılır. Omega dokuz ise saf zeytinyağından sağlanır. Her kapsül içinde iki yüz yirmi beş miligram E P A ile her birinden yüz elli miligram olmak üzere D H A ve oleik asit bulunmaktadır. Bir başka deyişle iki adet jelatin kapsülün içinde yüz on beş gram ağırlığındaki bir porsiyon somonun içerdiğine eşit E P A bulunduğunu söyleyebiliriz.
Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Omega üç kaliteli bir yağdır ve çocuklarımızı ondan mahrum etmeyelim. Çünkü onlar en değerli varlığımız.